Arkadaşlar merhaba. Bugün Hatay Antakya merkezdeyiz. Samandağ'dan gelen abimizin Ford Focus 2013 Style aracının gizli özelliklerini ve Bluetooth montajını yaptık. Diyeceksiniz ki şimdi Style'da şey yok mu? Bluetooth. Evet, maalesef bunda Bluetooth yok. Bluetooth montajımızı yaptık. Gizli özelliklerini açtık. Şimdi kendi kumandamla karıştırmayın da. Şimdi 2013'ün ikinci 6. ay çıkışlı olmadığı için korna bildirimi yapmıyor. Şimdi kapıları kapattık. Hırsızlık alarmımız devreye girdi. Şimdi 1, 2, 3, 4 bir de bagaj kapısını açarsak sistem çalışır arkadaşlar. Yani nasıl çalışır? Biri camı kırıp içeriden kapıyı açmadığı sürece kesinlikle çalışmaz arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz çünkü 12-13 saniye sonra şeye giriyor. Evet, arka kapıyı açtık mesela. Açma kapısına tuşuna basmazsanız susmaz arkadaşlar. Şimdi cam kapatmayı gösteriyoruz. Bir kere bastık, kapılar kapandı. Basılı tutuyoruz. 2 saniye. Şimdi kapanıyor. Evet, açma tuşuna bir kere bastık. Bekliyoruz. Bir daha basılı tutuyoruz. Şimdi bu tuşumuz tam iyi basmıyor. Şimdi açma tuşuna bıraktık, bıraktık. Basılı tutuyoruz. Evet, 2 saniye. Şimdi yokuş kalkışımızı deneyeceğiz. Lastik basıncımızı göstereceğiz. Şimdi iç bölge denetimini istemiyorsak, burada görmek istemiyorsak onu da gösteriyorum şu an. Evet, şuradan. Konfordan gidiyoruz arkadaşlar. Alarm. Çıkışta sorma dediğim zaman arkadaşlar sormaz. Evet, şimdi çalıştıralım. Şu an aynı zamanda Bluetooth'umuz da şu an etkin. Şimdi geri geri gidelim önce.
Evet, şimdi test arabamız. Şöyle göstereyim. Ayağımı çekeyim. 2, 3, 4. Boşu aldım. Vites boşta. Sıradan kampanadan gelen sesleri duyarsınız arkadaşlar. Evet, 1001, 1002, 1003, 1004. Şimdi geri geri göster. Evet, şu an Bluetooth'umuz bağlı.
Böyle bir acı varsa verin ilacı susayım. İçime içime dökülen gözyaşımı kurutayım. Vermekte olan o günleri say say. Şimdi tamam ama sonrasında hep var.
Evet, şimdi bir de arama yapalım. <coughs> Evet, şu an Bluetooth'umuz bağlı. Bir arama yapacağız. Arabamız çalışıyor. Alo.
Yok.
Abi merhaba.
Merhabalar.
Abi sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Beni anlıyorsun. Bir sıkıntı var mı? Bozukluk var mı sizde?
Evet, anlıyorum.
Tamam abi, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Evet güzel abi. Duygu ve düşüncelerini alalım.
Abim eline sağlık. Çok iyi oldu. Herkese tavsiye ederiz.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hayırlı olsun.
Elinize sağlık.
Eyvallah sağ ol.
Teşekkürler.